Şimdi Cevher Bey, günümüze gelirsek işte Yeni Asya'nın mücadelesini anlattınız.
Evet.
Günümüzde de malum işte bizim gazetemizin genel yayın yönetmeni Kazım Bey attığı bir tweetten dolayı bugün 40.
Evet. Evet.
gün oldu.
Evet.
40 gündür işte cezaevinde bulunuyor.
Evet.
Bu tabii sadece Kazım abi değil. Biraz önce bahsettiğiniz birçok insanlar, mesela son günlerde gördüm.
Evet.
Nasuh Mahruki de attığı bir tweetten dolayı, bir eleştiriden dolayı o da içeride.
Tabii. Normal vatandaş yani bir sokak röportajında bir şeyler söylüyor, içeri atıyorlar.
Evet. Ha.
Evet, evet.
Evet. Şimdi bu Kazım Güleçyüz abinin olayına gelirsek, işin aslı astarı nedir?
Evet.
Bu konuda bizi bilgilendirir misiniz?
Evet. Aslında yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ortadan kaldırılınca ondan sonra burada tabii mahkemeler harici telkinata ve tesirata açık hale getirildi.
Açık hale geldi. Evet.
Yani hukuk dışı müdahaleler bir nevi hukukçuların ifadesiyle hukuk siyasetin sopası haline getirildi.
Hı hı.
Onunla hukuk yürütmenin sarayın kontrolüne alındı.
Hı hı.
Bu tabii hukukun can çekişmesi, yok olması demek. Zaten hukuka güven ondan sonra %30'lara önce indi.
Hı hı.
Hatta bazı eski yüksek yargı organlarının başkanlarıyla ve eski Adalet Bakanlarının da ifadesiyle, yani mevcut iktidarın eski Adalet Bakanlarının ifadesiyle ondan sonra yargı tamamen öldü.
Hı hı. Adalet. Evet. Evet. Hı hı.
Anayasanın 138. maddesindeki hiçbir makam, mevki, merci mahkemelere talimat ve telkinat veremez.
Hı hı.
O anayasanın 138. maddesi tamamen ihlal edildi, yok edildi, öldü diyorlar onlar.
İhlal et. Evet. Evet.
Aslında bu süreç 25 Ağustos 2004 tarihi 481 sayılı Milli Güvenlik Kurulu kararıyla Başbakanlık Uygulamayı Takip ve Koordinasyon Kurulu'na verilen irtica ile mücadeleye dair ondan sonra o bu hareketle başladı.
Hı. Hı hı.
Orada diyor ki nurculuk faaliyetleri ve Gülen grubunun yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerine dair tabi nurculuk faaliyetleri başta sayıyor.
Hı.
Belli ki bu vesileyle bu grubu bahane ederekten yanlışları olabilir, şeyleri olabilir ki biz zaten toptan darbelere karşıyız.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Değil daha 15 Temmuz gibi karanlıklı, ne olduğu bilinmeyen, ondan sonra meclisin veya bombaladığı veya bombalatıldığı bir hadiseyi.
Hı hı. Hı
Evet. Toptan karşıyız. Ama bunun üzerinden bütün cemaatleri, bütün dini camiaları kıskaca almak, bunun üzerinden hepsini bir nevi ondan sonra kriminalize etmek, hepsini bir nevi suçlu gibi göstermek, bu tam bir kumpastı.
hı. Hı hı. Suçlu gibi görüp. Evet. Hı hı.
Bir darbe yapılıyor. Aynen Dersim hadisesinde olduğu gibi bir darbe evhamı ve endişesiyle veyahut da onu ihdas ederekten ondan sonra yapılan bu hareket tamamen.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onun için Yeni Asya buna karşı çıktı.
Evet.
Tabii yani buna açıkça karşı çıktı.
Evet.
Ha, inanıyoruz ki Kutlar abinin ömrü vefa etseydi veyahut da sağlığı müsaade etseydi bütün darbelere karşı çıktığı gibi Kutlar abi de buna karşı çıkardı.
Ona da. Evet.
Ondan sonra daha sonra istihbaratı mesela 15 Ocak 2014 tarihli yazısı var. Yurt içi ve yurt dışı kaynaklı tüm dini fraksiyonlar, cemaatler ve tarikatlar örgüt kapsamına alınacak ve bu diğer gruplardan yani PKK vesaire gibi şeylerden daha öncelikli hedef olarak sistematik takiple onlara espiyonaj, kontra espiyonaj faaliyet içeriden eleman teminiyle bunlarla mücadele edilecek diye. Bunlar hepsi aynı bir takibin, bir silsilenin devamı. Onun için Bediüzzaman'ın çok ikazı var. Bir tek haseneyi binler seyyiatı işleyen bir adamdan diyor bir şey görse buna karşı diyor hemen diyor şey yapmamak lazım.
Görse.
Karşı zulüm, haksızlık kimden ve nereden gelirse gelsin karşı koymak lazım.
Evet. Evet.
İşte bu tuzaklara karşı başta değerli genel yayın yönetmenimiz 40 seneyi aşkın Yeni Asya'da hep dergilerde ve gazetede her kademede çalışan ve 92'den itibaren genel yayın yönetmenliği görevini hakkıyla üstlenen ve başarıyla yapan Kazım Güleçyüz olmak üzere bütün Yeni Asya yazarları ki bunların hepsi merhum Kutlar abi zamanında yetişmiş.
Evet. Her kademede. Evet. Başladı. Evet.
Kutlar abinin fikri ve ilmi terbiyesini almış.
Evet.
Onunla bütün istişarelerde bulunmuş ve Kutlar abinin tensip ettiği, tavsiye ettiği, ondan sonra hatta Kutlar abi dedi ki Kazım Bey'in yazılarına bak, ona göre yazılarını ayarla. Bana bizzat şey yaptı. Şikayetler gelince bazı böyle şeyler ki orada da Yeni Asya haklı çıktı.
Evet.
Ondan sonra bu Ergenekon davasında. Kardeşim bu Ergenekon hadisesi vardır, doğrudur.
Evet.
Ama uzun tutukluklarla, herkesi sayaraktan, teğmenle generale aynı şeyi cezayı vererekten bu davayı
Herkesi 30 300 kişi. Evet.
sabote etme, bu davayı sulandırma ve daha sonra bunlara haklılık kazandırma şeyidir.
Evet. Evet.
Ki nitekim öyle oldu.
Evet.
Hepsi 800 bin, 1 milyar, o zamanın parasıyla hepsi tazminat aldılar.
Ceza aldılar. Tazminat aldılar. Hepsi çıktılar.
Ondan sonra ki benim yazım var. Ergenekon İfsat Şebekesi diye. 15 yazı var. Buna rağmen Yeni Asya Ergenekoncudur. Ya biz ona değil.
Evet.
Biz masumları karıştırarak, uzun tutuklularla, adli yargı yanlışlıklarıyla yani ondan sonra adaletle, hakkıyla yargılanmadan, ondan sonra müsavi tutaraktan, emir verenle emir alanı aynı kefeye koyarak siz bu davaları sulandırıyorsunuz dedik.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Beraat-i
Maalesef Yeni Asya orada da haklı çıktı.
Beraat-i zimmet asıldır yani.
Tabi beraat-i zimmet asıldır, suçun şahsiliği asıldır.
Evet. Şahsiliği vardır, evet.
Bu mecellelerin Kur'an'dan çıkardığı tek ilk kaidedir.
Kanun.
Yani en birinci kaidedir.
Evet, evet.
Dolayısıyla tabi Bir de şu yapıldı bu iltisak ve irtibatla Bediüzzaman'ın tespitindendir. Ondan sonra diyor ya istibdat ve zulüm tahakkümdür, muamele-i keyfiyedir, meşrutiyet adalettir, şeriattır falan.
Evet.
Ondan sonra bu otoriter dönemde şu yapıldı. Şarkta bir nefer hata etse Garp'ta bir nefere askerlik münasebetiyle zahmet vermek.
Hı. Hı.
Yani ceza vermek veyahut da İstanbul'da bir esnafın cinayetiyle Bağdat'ta bir dükkancıyı içeri atmak.
Evet. Hı.
Sen de dükkancısın diye.
Evet, evet.
Ya ne alakası var? Suçun şahsiliği var.
Evet.
Bunun için zulümden bu masumlar, mazlumlar bu şey. Buna karşı çıktı. Ondan sonra aslında kendisi de hukukçu olan, yani Kazım Bey'i sordunuz.
Evet, evet, o da önemli. Kazım Bey hukuk mezunu.
Bir hukuk mezunu, genel yayın yönetmeni Kazım Güleçyüz, bütünü beraatle neticelenen davalarda.
Evet. Evet. Hı hı hı.
Bütünü.
Hı hı.
İstihbarat yani 6-7 devletin çeşitli kademelerinden, bilgi şeylerinden, iletişim başkanlığı işte ondan sonra gibi istihbarat teşkilatları, emniyet vesaire hepsinden yani avukatların ifadesiyle gelen bilgilerde Kazım Bey'in söz konusu iddialarla, söz konusu irtibat ve iltisakla bir telefonu dahi, bir saniyelik telefonu dahi olmamış, bir irtibatı olmamış diye hepsinden beraat etti.
Hı. Yurt dışı çıkış kapıları hepsi. Hı hı. Evet. Evet, evet.
Buna çare bulamadılar. En son bu şeyi bahane ederekten, bir taziye mesajını, tweetini bahane ederekten, halbuki orada Kazım ağabeyimiz şunu söylüyor.
Tweet'i. Evet. Evet.
Diyor ki hakkındaki iddialara ahirette cevap verecektir. Çünkü iddialar ahirete kaldı.
Allah. Evet. Öldü.
Cenab-ı Hak rahmetiyle ve adaletiyle muamele eylesin. Ve sözü edilen Cumhurbaşkanı'nın sözü ettiği ihanet grubu zaten gitti.
Hı hı.
Mahkemede de Kazım Bey bunu söylemiş. Ondan sonra ticaret grubu zaten kendisini yurt dışına gitti.
Evet. Evet.
Tırnak içinde ihanet grubu. Onlara ne kadar hain, yani haşa kimseye bile yargılamadan itham etmek.
Evet. Bir şey diyemeyiz.
Ama onların ifadesiyle yani ticaret grubu şeyde kendini bir şekilde kurtardı.
Hı hı. Evet. Kurtardı. Evet.
Ondan sonra masum, mazlum, sırf dini hizmet için, ondan sonra çocuğunu dindar veyahut da burada en azından dine saygı var diye o okullara gönderen veyahut da kermes yapan bir ev hanımını, yani biz bu bunların haksızlığa ve hukuksuzluğa uğraması, bunların bu masumları Yeni Asya savunuyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yoksa Yeni Asya'nın o grupla metot bakımından biz Yeni Asya olarak hangi gruba değil daha, yani hatta dindar grup, hatta bir cemaat mensubu olmak şart değil.
Evet. Evet. Hı hı.
Hatta başka bir gruptan da olsa, hatta başka bir ideolojiden de olsa, kim olursa olsun insaniyet itibarıyla, hele vatandaşlık kaydıyla ne yaparız?
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hukukuna, hakkına sahip çıkarız.
Evet.
Yeni Asya buna karşı çıktığı için Kazım Güleçyüz bu isnatlara karşı sırf hakkın, hukukun, adaletin savunucusu yaptığı için maalesef bazı mahfillerce diyelim, bazı mahfillerce hedef alındı.
Evet.
Ve bir korku vehmi veriliyor.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra aman Kazım Bey'e sahip çıkılsa Yeni Asya gazetesi hayır, kapatılır, öyle bir şey yok. O zaman Ankara'da bizim görüştüğümüz hukukçular, siyasetçiler çok yoğun temaslarda bulunduk.
Yeneroğlu, evet.
Tabii başta Yeneroğlu olmak üzere, ondan sonra diğer siyasilerle Ertuğrul Günay gibi, Gergeroğlu gibi, Sayın eski bakanlardan Hüseyin Çelik gibi.
Gergerlioğlu. Evet. Evet.
Onlar, eğer bunları savunmak suç ise bugün iktidar partisinin yarısı içeride olması lazım.
Hı hı. Yani.
Onlar hakkı hukuku savunmak suç ise bütün avukatların içeride olması lazım. Böyle bir şey olur mu?
Yani.
Katillerin, canilerin dahi hakkını, hukukunu müdafaa etmeye Bediüzzaman diyor ki bir merci lazımdır.
Hı hı hı.
Ha o merci suçludur, suçu 5 senedir. Siz ona 10 sene verseniz o da zulümdür.
O da zulümdür.
Tabii yani suçlu ne kadar suçludur? Niçin suçludur? Taahhüden mi olmuş? Taammüden mi olmuş? Ondan sonra taammüden mi olmuş? Ya tahrik mi edilmiş?
Hepsinin hepsinin.
Bütün bunlar hukukta nazara alınır.
Evet.
Onun için başta yani Kazım Güleçyüz'ün, yazarların, çalışanları 28 Şubat'ta da ben dahil bana önce 2 sene 1 ay, sonra 1 sene 3 ay ceza verildi.
Hı hı.
Ama AİHM'den en son hatta bir günde içeri attılar.
Döndü.
Sonra Avrupa Birliği yasaları değişmiş diye ondan sonra aynı gün 9 saat içeride kaldıktan sonra çıktım.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Hepsi 10 yazarına, başta Kutlar abi tabii 9 ay o yattı.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra hepsine dava açıldı ama hepsi beraat etti. Hepsi netice şey yaptı.
Hı hı.
Keza burada da yani hepsinin temiz ve masum olduğu, ondan sonra hepsi ortaya çıktı.
Evet.
Yani bu taziye mesajından örgüt üyesi propagandası, bühtanını çıkartmak, türetmek ve hukuka sığmayan, kabul edilemez keyfi bir uydurmadır yani.
Abi zaten evet. Yani biliyorsunuz yani Doğu Perinçek daha şey taziye mesajı.
Allah taksiratını affetsin dedi.
Yani.
Ondan sonra keza Sayın Abdurrahman Dilipak aynı manada söyledi.
Evet, evet. Evet, evet.
Aslında taziye mesajı, Sayın Hüseyin Çelik de anlattı televizyonda. Taziye mesajı vefat edene ait değildir.
Hı hı hı.
Taziye mesajı daha çok geri kalanlaradır.
Hı hı. Evet.
Geri kalan masumlaradır. Burada Kazım Bey hakkındaki iddianame var elimde.
Mahkemedeki.
Mahkemede, daha doğrusu ilk tutuklama şeyinde, hakime verdiği cevapta.
Hı hı.
Ondan sonra bahse konu diyor taziye mesajında ben yani vefat eden şahıstan ziyade özel bir başsağlığı ben dilemedim.
Hı hı.
Ondan sonra ben daha çok yani bu ibadet kısmında yer alan camianın şahıslarına yönelik yani başını sağ olsun ki bugün halen Anadolu'da var, Doğu'da daha çok var.
Masumlar, evet. Hı hı.
Ondan sonra Diyelim ki katildir, canidir, suçludur ama vefat etmiştir.
Evet.
Ailesine taziyeye gidilir.
Evet.
Cenab-ı Hak en taksiratını affetsin, başını sağ olsun denilir yani. Yani Dar-ı Beka'ya gitmiş, kim olursa olsun.
Dar-ı Beka'ya gitmiş zaten. Evet.
Suçlu suçsuzuna bakılamaz.
Evet.
Ne yapıp yapmadığına bakılamaz. Ondan sonra bu ne kadar dindardı, ne kadar şeydi. O zaman dindarların şeyine git, namaz kılanların taziyesine git, kılmayanların gitme.
Gitme.
Benim grubumdakilere git, diğer gruba git. Böyle bir şey yok. Evet. Bu İslam kültüründe de yok. Resulullah kuşu ölen bir
Evet. Çocuğun.
Yahudi mi, Hristiyan mı?
Evet. Evet.
Çocuğa taziyeye gidiyor.
Taziye. Evet.
<laughs> Başı sağ olsun diyor. Yani <laughs> kuşu şey yapan.
Evet.
Evet. Dolayısıyla yani bunlar işte Kazım abi yani 40 yılı aşan bir gazeteciliğiyle daima hakkı hukuku savunan, ondan sonra kaldı ki bu meseleler Birleşmiş Milletler'in 18 ve 19, yani Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 18-19.
Evet.
madde, Uluslararası Siyasi Haklar Sözleşmesi'nin maddelerinde diyor ki herkes istediği düşünce, vicdan ve din hürriyetine sahiptir. Hiç kimsenin müdahale olmaksızın kanaatinden dolayı rahatsız edilemez. Yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ki bunlar önemli. Avrupa İnsan Hakları Anayasanın 90. maddesine göre Anayasanın 90 biz uluslararası sözleşmelerle imza atmışız.
Uyumak zorundayız.
Meclise geçmiş ve bunlar yerli, yani daha doğrusu işteki kanunlardan önceliklidir.
Hı hı.
Anayasanın önceliklidir. Buna uymayı taahhüt etmişsiniz. Bu işteki başta anayasa olmak üzere işteki iş hukuku da bağlar.
Hı hı.
Orada da mesela tamamen diyor burada diyor düşünce ve ifade hürriyeti temel hak ve hürriyetleri milletler arası sözleşmelere biz imza atmışız. Burada
Uyumak zorundayız.
yani 10. maddede herkesin ifade özgürlüğü hakkına sahiptir herkes.
Evet.
Bu hak kamu makamlarının müdahalesi olmaksızın ve ülke sınırlarını gözetmeksizin kanaat özgürlüğünü, haber ve görüş alma ve ulaştırma hürriyetini de kapsar.
Evet.
Yani onun için istediğime taziye mesajında bulunursun, istediğime bulunmasın. Evet. Ondan sonra bir gazetecinin, bir sosyal medya kullanıcısının hakkında ondan sansüre uğratmak, bu ahim içtihatlarına, ahim kararlarına ve uluslararası sözleşmelere tamamen aykırıdır. Ondan sonra ki yani biz şahidiz. 40 yıllık ondan sonra ben Yeni Asya camiasında bulunmamda Kazım Bey'in de o 40 yılı aşan ondan sonra bu gazeteciliğinde yani Yeni Asya Kur'an tefsiri Risale-i Nur'un adalet hakikatinin ortaya koyduğu temel hak ve hürriyetlere, İslam'a, insanlığa, temel hak ve hürriyete yapılan saldırılara ve tezviratlara karşı cevap vermiştir. Yani biliyorsunuz Merhum Kutlar ağabeyinin nakliyle kurucusu Zübeyir Gündüzalp'ın bir ifadesi var. Zübeyir Gündüzalp ağabeyin.
Yeni Asya ile ilgili.
Bu gazete bizim için adeta günlük bir lahika mektubudur.
Hı hı.
Sadece Risale-i Nur'un, yani Risale-i Nur derken dinleyiciler bunu bilsin. Risale-i Nur Kur'an'ın çağımızdaki tefsiridir.
Evet.
7000 sayfayı bulan Kur'an'ın tefsiri. Risale-i Nur'un imani meselelerini okumak birlik ve beraberliğimizi yeteri kadar temin etmez. Bediüzzaman'ın, çağımızın müceddidi Bediüzzaman'ın siyasi ve sosyal görüşleri noktasındaki, yani içtimai görüşlerini o bu çağın hadiseleriyle birleştirip o hadiseler nezdinde hadiselere fikir vermek, yön vermek, ondan sonra öncü olmak, bu şey yapmak, bu yapılmadıkça ne bizim birlik ve beraberliğimiz ne de ülkenin demokraside, hürriyette, hukukta, insan haklarındaki o mesafesi alınamaz.
Yorum yapmak. Evet. Evet.
Ondan sonra bunu böyle ifade ediyor. Dolayısıyla yani bu bir takım meddah, medya yandaşlarının ondan sonra çeşitli böyle mahfillerden tahrik ettiği, ondan sonra düzmece iddialarla veyahut da maaşlı trollerin ondan sonra tahrikleriyle açılan, böyle yapılan bu ithamlar tamamen reddediyoruz.
Evet. Evet.
Kazım Güleçyüz hayatıyla, yazılarıyla, kitaplarıyla, eserleriyle baştan beri hakkın, hukukun, adaletin, ondan sonra insan haklarının savunucusu olmuştur.
Evet.
Ve Kazım Güleçyüz diğer Yeni Asya yazarları, camiası gibi hiçbir zaman darbelere, haksızlığa, hukuksuzluğa prim vermemiştir.
Evet.
Taviz vermemiştir. Ondan sonra biz tabi buna inanıyoruz.
Evet.
Bediüzzaman'ın tabiriyle feveran eden efkar-ı umumiye ile zihni aldatmalar, mugalatalar, yani cerbezeler, demagojiler dağılacak.
Hı hı. Gündeme. Evet.
Kur'an'ın dört esasından biri olan adalet hakikati hakkı ile
Temerküz edecek.
temerküzle meydana gelecek ve Kazım Güleçyüz ağabeyimiz de daha önceki davalarda, daha önceki isnat edilen ondan sonra bühtanlardan, iftiralardan tertemiz pak çıktığı ve beraat ettiği gibi bu iddiadan da beraat edecektir.
Meydana çıkacak. İnşallah. Olduğu gibi. İnşallah.
Bize düşen hakkın yanında, hukukun yanında, adaletin yanında durmaktır. Bize düşen Yeni Asya camiasına, bütün Müslümanlara, hakkı ve hukuku savunan her insana insanca düşen vazife doğrunun, gerçeğin, hakkın, hukukun yanında olmaktır.
Sahip çıkmak. Evet, evet.
Sahip çıkmaktır. Hatta Bediüzzaman'ın tabiriyle bir gün doğar elbet şemsi hakikat, hiç böyle müebbet mi kaldır zulmeti alem?
Bu arada medyadan bahsettiniz. Aslında mesela Ruşen Çakır da biliyorsunuz tweette dedi ki yani Kazım Bey'in hiçbir cemaate, yani onları kastediyor cemaate, Yani devlet de biliyor, herkes biliyor dedi yani.
Evet. Evet. Tabii. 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 Tabii.
Aslında bu bilinmeyen bir olay değil.
Tabii.
Kazım Bey'in işte son yazdığı yine kitap da ortada.
Evet.
Ondan sonra bütün şeyler ortada aslında.
Tabii.
19'unda zannediyorum değil mi abi? Mahkeme var inşallah.
19 Aralık'ta.
19 Aralık'ta Cenab-ı Hak hayırlı bir fereç, hayırlı bir kurtuluş, hayırlı bir çıkış versin inşallah diyelim.
Evet. Tabii. Aslında yani biz bu görüştüklerimiz Ankara'da görüşmüş siyasiler, ondan sonra olsun, hukukçular olsun hepsi aynı şeyi söylüyorlar.
Hı hı.
Yani hepsi aynı mesajları ifade ediyorlar. İşte diyelim ki Avukat İdris Şahin, ondan sonra Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı, çok değerli bir hukukçu.
Hı hı. Evet. Evet.
Ondan sonra Kazım Güleçyüz'e diyor, paylaştığı X mesajından dolayı terör örgütü propaganda suçundan tutuklanması hukuken kabul edilemez keyfi bir uygulamadır.
Evet.
Yargının siyasetten şekillenmesi manasına gelir.
Hı hı.
Muhalefetin ondan susturulması kapsamında bunu ele almak lazımdır. Mesela Cihangir İslam terör örgütü propagandası, terör mensuplarıyla haberleşme manası kesinlikle diyor Yeni Asya ve okuyucularının darbelere, teröre karşı oluşlarından diyor ortaya çıkan bir şeydir, bir vakadır. Dolayısıyla bu kesinlikle böyle bir iftira kabul edilemez. Mesela Ertuğrul Günay ondan sonra şiddetle ilgisi olmayan bir gazete ve yazar yöneticisinin tutuklanması karşıya karşıya olduğu bu senaryonun hukuk ve demokrasiye darbesidir. Onda böyle bir şey hukukta, demokraside kesinlikle yer alamaz. Bütün hukukçular yani bütün mesela Yeneroğlu'nun çok enteresan ifadeleri var.
Evet.
Ondan sonra burada diyor yüz binlerce insanın ağır mağduriyetine ve haksızlığına karşı Kazım Bey bunları söylüyor.
Evet.
Yoksa herhangi bir gruba yakınlığı değil.
Evet, evet.
Bugün bu isnatta bulunanlar yani bunu nazara almaları lazım.
Hı hı.
Bütün bu yazar, siyasiler, hukukçular, ondan sonra bütün yazarlar. Yani burada listesi var. Daha yenileri de eklendi. Ondan sonra şey de var. Ömer Faruk Gergerlioğlu'ndan Cihangir İslam'a, Mustafa Yeneroğlu'ndan İdris Şahin'e, Ruşen Çakır'dan Ertuğrul Günay'a, Avukat Çiğdem Koç'tan Hak İnisiyatif Grubu'na, Birleşmiş Milletler'den Türkiye'ye ondan sonra verilen mesajlara, bütün hukuk kurumları aslında bu gerçeği ifade ediyorlar. Düşünce ve ifade hürriyetinin başta okuduk, kayıt altına alınamayacağını, sorgulanamayacağını ve ilmi ve fikri muhalefetin her vatandaşın hakkı olduğunu, her vatandaşın rejime, mevcut sisteme, ondan sonra hükümete veyahut da devletin ortaya koyduğu otoriteye karşı demokrasi ve hukuk çerçevesinde hakkını ve hukukunu müdafaa etme hakkı olduğunu ifade ediyor.
Hak. Evet, evet. Evet. Hak. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Tekrar
Çok güzel oldu.
İzmir grubuna ve ondan sonra sizin faaliyetlerine başarılar dilerim.
Evet. Sağ olun.
Devamını dilerim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İzmir Yeni Asya YouTube izleyicileri. Bugün bir konu bir konu programımızda Yeni Asya Gazetesi yazarlarından Cevher İlhan'la Yazarımız, başyazarımız, gazetemizin genel yayın yönetmeni Kazım Güleçyüz'ün olayını ve Yeni Asya Gazetesi'nin hukuk mücadelesini konuştuk. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hayırlı günler diliyoruz.